Ayşegül.
Efendim?
Ya şu yarınki biyoloji sınavı var ya.
Hı.
Hulki Hoca benim maçlar nedeniyle kaçırdığım derslerden soracakmış. Şey diyorum. Bende de o derslerin notu yok.
Ee, istersen ben sana fotokopi çektireyim.
Ya aslında ben şey diyecektim. Yani bir sakıncası yoksa okuldan sonra beraber çalışalım mı diyecektim. Notlardan anlayamam. Birinin bana anlatması lazım.
Tamam olur.
Tamam o zaman. Oh be. He?
Hayır olmaz. Ee, yani olur da... Öf ya. Ben okuldan sonra yeğenime bakıcılık yapmaya gideceğime söz verdim.
Anlıyorum.
Ne haber Selim? Baksana. Biz sınıf başkanı ve iki yardımcısı olarak birlikte çalışmayı planlıyoruz biyoloji dersine. Sen de gelmek ister misin? Gelsene.
Olur.
Hayır olmaz. Çünkü Selim bana söz verdi. Birlikte ders çalışacağız.
Hı, yok ya.
Öyle değil mi Selim?
Öyle mi?
Öyle ya.
Öyleymiş.
Şş, uyuz sinir. Yürü.
Seninkiler için bir sakıncası yok değil mi?
Yok canım, niye sorun olsun? Bizimkiler dünya tatlısı insanlardır. Hiç sorun çıkarmazlar.
İyi o zaman.
Vallahi bilemiyorum.
Aman izin verelim gitsin Melda. Şimdi biz izin vermesek. Gitse çocuk başka kızlarla çalışsa. Sonra o kızlardan biriyle aralarında bir elektriklenme olsa. Sonra sırf bu yüzden bu iki genç aşık asla birbirine kavuşamasa. Aradan beş yüz küsür sene geçse. <laughs> Ve bu sevdaları yiyip bitirse. Melda.
Of Selda, of.
Mama mı istiyorsun sen? He? Mama mı istiyorsun? İşte sana mama. Al bakalım. Bibi? Bibi değil, biberon. <laughs> Al bakalım. Şş, şş, şş. Tamam peki bibi bibi. <laughs> Bebeği duymak için.
Benim kardeşimin de var bu bebek telsizlerinden.
Çok pratik bir şey. Bizim küçük Ali yukarıda zırladığı anda burada canlı yayın. <laughs> ee, canlı yayın demişken bak istersen televizyon var. Maça bakıp televizyon izleyebilirsin.
Ma- maç? Yok, yok ben ilgilenmiyorum pek. Hem ders daha önemli.
<laughs> e, dur o zaman yiyecek bir şeyler getireyim.
<laughs>
Çalışırken atıştırırız.
Olabilir.
Ne çabuk. Nereden buldun bunların hepsini?
Ee, cipsiye bağını sorma demişler. <laughs>
Senin de esprilerin Ceren'inkileri aratmıyor yani.
E şimdi nereden başlayalım?
Ee,
Eyvah. Ben hemen geliyorum.
hı hı.
Hakemlerin de oyuna etkisi tabii çok büyük sayın seyirciler.
İşte geldim Alicik. <laughs> Canım benim, o benim küçük Alicim, benim sevgili yeğenim. Hadi uyu bakalım artık, tamam mı? Hadi bakalım. Hop. Ali şimdi sessiz sessiz yatıyor, tamam mı? Hadi bakayım. Mama mı istiyorsun? İşte sana mama. Al bakalım.
Ceza sahasının hemen önünde yaptıkları zon presle adeta rakiplerini bunalttılar sayın seyirciler. Evet.
Yakaladım seni.
Yok, ben aslında kaç kaç diye bakıyordum. Yoksa seyrettiğimden değil yani.
Yemezler. Siz erkekler televizyonda futbol maçı gördünüz mü dayanamazsınız.
Yok canım, ben zaten futbolu pek sevmem biliyorsun. Basketi tercih ederim.
<laughs> Peki şimdi televizyonda basket maçı olsaydı?
Ben yine de seninle ders çalışmayı tercih ederdim.
Gerçekten.
Hı hı.
Ben hemen geliyorum.
Hı hı.
Evet. Topu kendi aralarında dolaştırdılar şimdi. Uzun paslarla çıkartmaya çalışıyorlar.
Alicik bak geldim işte. Ama oldu mu şimdi Alicik? Bak yanındayım işte. Bak hep böyle yapıyorsun sen. Ben sana bakmaya geldim şimdi. Tamam mı? Şimdi sessiz sessiz yat uyu, tamam mı? Bizim aşağıda misafirlerimiz var. Bizim Selim abinle ders çalışmamız lazım. Tamam mı? Hadi sus. Hadi. Of Ali of. Ne zaman büyüyeceksin? Tamam. Tamam seni böyle de çok seviyorum ama... Hadi büyü artık. Büyü artık. Büyü artık. Aferin sana.
Hakem offside.
Hadi be oğlum, hadi be.
Offside verdi. Şimdi en direkt serbest vuruşla
Bak yine maçı izliyorsun işte.
Yok, ben gol olmuş mu diye bir baktım.
maç devam edecek. Bu sırada sahanın içerisinde bir yabancı madde var.
Ee, nerede kalmıştık?
Mama! Hakem yabancı maddeyi
Neydi o ses?
Ee, ben gidip bakayım.
çıkarttı. Evet.
Offside vuruşuyla karşılaşma tekrar başladı.
Geldim Alicik, geldim.
Orta alandaki kısa kısa paslaşmalar. Berkaç'a girdiler şimdi. Rakip rakip alana doğru ani seri bir pas girdi ama defans.
Hadi be oğlum be. Yürü be.
Yine ne oldu? Ali?
Mama.
Alicik? Bu sen misin? Eyvah eyvah. Of işte şimdi başım büyük belada. Küçük yeğenimin ayarını bozdum, iyi mi?
Mama.
Ya şimdi nasıl kurtulacağım ben bundan? Küçül bakayım. Hadi küçül. Bebek ol. Hop.
Mama.
Ali gözünü seveyim, teyzem öldürür beni.
Bibi.
Küçül hadi.
Bibi. Bibi.
Al işte Bibi.
Bibi.
Bu işi bir tek halamlar çözer. Alicik sen burada bekle, ben sana babanın kıyafetlerinden alayım.
Ata.
Hatta ya hatta.
Ata.
<sighs>
Ata.
Hadi oğlum at pasını hadi.
Bir sağına baktı, bir soluna baktı.
Çık.
Oradan pası çıkarttı. Ara pası diklemesine verse daha tehlikeli olacaklar.
Hmm. Hadi bas.
Yine yine yan pas, yine yan pas yaptılar.
Bas.
Evet. Bir, bir uzun top daha geldi. Uzun toplar, uzun toplar sonuca götürmüyor çünkü sürekli offside'e kalıyorlar. Hakem şimdi endirekt serbest vuruş verdi.
Sen ne zamandır buradasın?
Endirekt serbest vuruş yavaş yavaş kısa paslarla rakip yarı alana geçmeye çalışıyorlar.
Yok yok, kapatmana gerek yok. Ben zaten Ali'yi alıp dışarı çıkacağım. Biraz hava alsın çocuk. Ee, sen de bu arada maçı seyret.
Kendi aralarında bir anlaşmazlık oldu.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Araya girmeye çalıştı ama ama topa, topa hakim göt aldı.
bir sıfır her an bitebilir. Tabii son dakikada mucize bir gol olup da maç uzamazsa.
Ata sol tarafa doğru çevirdi. Bir orta gelirse orta geldi. Ve gol! Ve gol! Mehmet attı! Mehmet attı! Mehmet attı! Sürpriz bir gol! Harika bir gol ve maç uzatmaya gitti sayın seyirciler.
Aa, gördün mü bak maç uzadı.
Bu inanılmaz gol!
Hadi sana iyi maçlar.
Mucizevi bir golle maç uzatmaya gidiyor, işte sürpriz bu. Taraftarlar ayakta, futbolcular şokta, seyirci...
Vay be, ne attı adam ya.
Aa, ne yapıyorsun? Hadi hatta gidiyoruz, tamam mı? Sakın sesini çıkarma, tamam mı?
Mama.
Al işte sana mama ama dışarıda yiyeceğiz. Hadi yürü.
Hadi be oğlum yürü be.
Attı uzun pası, uzun pası attı.
Yürü be.
Önlemesine gitti fakat tam orada yine savunma araya
Abi.
Hadi.
giriyor. Gerçekten harika bir kademe anlayışı. İnanılmaz bir kademe anlayışı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.